İstanbul'un günlük aşı kapasitesi normal şartlarda 400 bin. Yaklaşık 4600 noktada aşı yapabiliyoruz. Yani nokta dediğim yani box'la bahsediyorum. Kalabalık olan bölgelerde işte İstanbul Havaalanı olsun, Sabiha Gökçen olsun, işte AVM'ler olsun veya iş yerleri olsun, sanayi siteleri olsun. Biz bunlara da gidip orada da eğer sayı yeteri kadar aşı olacak sayısı varsa orada yapıyoruz. Bizim 400 bin kapasitemiz var. Şimdiye kadar günde en çok yaptığımız aşı sayısı 357 bin. Kapasitemizi 400 bin civarında açıyoruz. Günde yani 400 bin rahatlıkla eğer ihtiyaç olursa bunu da arttıracak şekilde bir kapasitemiz var. İnsanlar şunu bilsinler, dünyanın en iyi sağlık sistemlerinden bir tanesine ve hizmeti sunan ülkelerden bir tanesiyiz. Buna net söylememiz lazım. Hem aşı olsun, hem tedavisi olsun, hem altyapı ve koruyucu hekimlik olsun, Türkiye gerçekten bu salgında çok iyi bir performans gösterdi. Bu performans sadece sağlıkçılar değil, esasında bütün toplum olarak hep beraber gösterdik. Ama bunun devam etmesi de bizim insanlarımızın uyumuna bağlı. Bir daha ifade etmek istiyorum ki salgın bitmedi. İnsanlar, biz geçen sene de aynı sorunu yaşadık maalesef biliyorsunuz.
Yaz aylarında.
İnsanlar salgının bitmiş diye kabul edip de kalabalık ortamlarda lütfen maskelerini kullansınlar. İşte bayram geliyor. Bayramlarda misafirlerini lütfen açık havada ya bahçesinde ya balkonunda veya havalandırılması çok iyi olan odalarda maskeli olarak karşılasınlar. Biz bayramı normal geçirmeye çalışıyoruz ama lütfen insanlar bayramlarda eskisi kadar sarmaş dolaş olmasınlar ama bayramlarını kutlasınlar, sıla-i rahim yapsınlar, yaşlarını bayramı kutlasınlar, birbirleriyle olsunlar ama lütfen mesafelerini kullansınlar, onları korusunlar. Çünkü sonuçta bu salgın bitmedi.